Hocam merhabalar.
Merhaba.
Bugün toplumda sıkça gördüğümüz bir problem olan kadınlarda tüylenme problemini konuşmak istiyoruz sizinle. Bu problemin sebepleri nelerdir öncelikle hocam?
Şimdi tüylenme artışı, evet sizin de dediğiniz gibi bayanlarda oldukça sık görülmektedir. Tüylenme tıbbi olarak bizim hirşutizm olarak adlandırdığımız vücudun bölgelerinde istenmeyen sayıda kıl artışı olması durumuna denir. Hirşutizm durumunun, tıbbi adı hirşutizm olan durumun genellikle nedeni bilinmemekte olmakla beraber altta yatan önemli hormonal problemler nedeniyle de ortaya çıkabilmektedir. Bu hormonal problemler arasında en sık karşılaştığımız bayanlarda polikistik over sendromu dediğimiz yumurtalıklarda birden fazla kistin görülmesiyle birlikte genelde insülin direncinin de eşlik ettiği adet düzensizlikleri, adet görememe, adet görme sıklığının azalmasıyla beraber ortaya çıkan, genellikle kilo ya da zayıf kişilerde de görebildiğimiz polikistik over sendromu. Bir diğer nedeni Cushing sendromu. Bu da yine kilosu olan, fazla kilolu olan hastalarda yine insülin direncinin de tetiklediği bir vücutta kortizol fazlalığı olması durumu. Bir diğer neden daha nadir gördüğümüz konjenital adrenal hiperplazi dediğimiz doğumsal olaraktan böbrek üstü bezinin hormon yetersizliği, hormon enzim eksikliğiyle giden klinik tablolar. Çok çok daha nadir gördüğümüz ama önem arz eden yine böbrek üstü bezinin ve yumurtalıkların hormon salgılayan tümörleri neden olabilmekte. Bir diğer nedenler kullanılan ilaç tedavileri, bazı hastalıklarda kullanılan ilaç tedavileri bunlara neden olabilmekte. Bunların hepsini hastamızda irdelemekteyiz.
Tüylenme sorunları için tedavi seçenekleri nelerdir peki?
Tüylenmede öncelikli olaraktan hasta bize geldiğinde biz şikayetinin değerlendirip yoğunluğunu değerlendiriyoruz. Hangi bölgelerde ne yoğunlukta olduğuna dair kullandığımız bir skalamız var. Ona göre hastamızın semptom şikayet yoğunluğunu belirledikten sonra, eşlik eden diğer şikayetlerini de sorguladıktan sonra altta yatan nedeni bulmak gerekiyor. Altta yatan ikinci bir az önce saydığımız neden var mı yok mu diye, bu yüzden hormonal değerlendirmesini yapıyoruz. Buradan aldığımız sonuçlara göre de varsa gerekliyse ileri tetkiklerimizi yapıyoruz. Örneğin buna neden olan bir polikistik over sendromuysa, hastamız kilolu bir hastaysa biraz diyetle beraber kilo verdirerekten tüylenme üzerine oldukça birçok ilaçtan daha çok fayda edecek şekilde düzelme sağlayabiliyoruz. Yine bir Cushing sendromu nedense ona yönelik olarak ön planda tetkiklerini yapıp cerrahi tedavi, olmuyorsa medikal tedaviyle takip etmekteyiz. Burada altta yatan nedene göre hareket etmek lazım. Ama nedeni bilinmeyen ya da hafif bir hormon fazlalığıyla giden, erkeklik hormonu fazlalığıyla giden tüylenme artışlarında tüylenmede yine mutlaka mekanik temizliği mevcut tüyler üzerine işte lazer, ağda, tıraş, epilasyon bir şekilde bayan hastalarımızdan uygulamasını isteyip yeni çıkacak kıl folikülleri üzerine de hormon tedavileri vermekteyiz. Bu hormon tedavileri arasında da ön planda kullandığımız hem östrojen hem progesteron içeren kombine oral kontraseptif dediğimiz doğum kontrol hapları. Yine beraberinde hem tansiyon hastalığında da kullanılan Bir çeşit idrar söktürücü özelliği de olan bir yan etkisi itibariyle tüylenmeyi biraz daha baskılayan bir ilaç tedavimiz var. Yine bu grupta bu tarzda bir iki grup daha ilacımız var ama biraz daha yan etkileri daha fazla olduğu için ön planda tercih ettiğimiz bu iki grup oluyor. Bu tedavilere başladıktan sonra en az minimum kıl foliküllerinin döngüsü altı ayda bir olduğu için minimum altı ay kişiye göre değişmekle beraber tedavi vermek, devam ettirmek durumunda kalıyoruz.
Hocam lazer epilasyon tek başına hormonal tüylenme için bir çözüm olabilir mi yani?
Lazer epilasyon mutlaka mevcut tüylerin temizlenmesi adına mekanik temizlik için bayanların çoğunun tercih ettiği bir yöntem olarak kullanılmakta. Altta yatan ciddi bir hormonal bozukluk yoksa, buradaki başta söylediğim gibi şiddeti çok fazla değilse, ekstra neden olan başka bir hastalık yoksa tetikleyen tüylenmeyi, o zaman yeterli olabilmekte. Ama hafif hormon fazlalığı ya da orta düzeyde erkeklik hormonu fazlalığı olan bayanlarda burada lazer epilasyonda uygulanan seansların sıklığı ve sayısının artması gerekebilmekte. Ama seans sıklığı ve sayısını artıraraktan da mekanik temizlik bayan hastalarımız sağlayabilmekteler.
Peki tedavi edilmeyen hormon dengesizlikleri başka sağlık problemlerine yol açabilir mi?
Mutlaka neden olabilmekte. Burada tabii yine altta yatan nedene göre neden olabileceği başka sağlık problemleri de farklılık göstermekte. Örneğin polikistik over sendromu olan bir hastada, tüylenme artışıyla gelen bir hastada beraberinde görülen insülin direnci daha sonra metabolik sendroma, kolesterol yüksekliği, tansiyon yüksekliği ve şeker hastalığına götürebilmekte. Eğer gerektiği gibi tedavi edilmezse. Yine Cushing sendromu dediğimiz hastalıkta gördüğümüz tansiyon, şeker, kolesterol problemleri, kemik erimesi, eğer altta yatan nedeni bulup tedavi edemezsek hastamızın maalesef karşılaşacağı sorunlar arasında ya da böbrek üstü bezinden ya da yumurtalıklardan salgılanan bir tümörel kitle nedeniyle ortaya çıkan bir hormon fazlalığı varsa burada, o da ileri dönemlerde bazıları agresif seyirli olup metastaz dediğimiz yayılıma neden olup hayatı tehdit eden problemlere bile neden olabilmekte. O yüzden mutlaka ve mutlaka tüylenme artışı olan hastaların bir hormonal profilinin hastalık şiddetine göre bir hormonal profilinin görülmesi ve varsa altta yatan tedavi edilmesi gereken bir neden varsa bunun irdelenmesi ve bunun tedavisinin yapılmasını önermekteyiz. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz hocam.